Zombie Apocalypse.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Ben bu silahla çok başarılı olacağımı düşünmüyorum.
Kime sıkıyorsunuz?
Valla ben bir tane de öldürdüm de.
Botlara sıktım ben.
Arkadaşlar.
Ceyhun bu C'yi alalım, adamlar öbür C'deydi.
Kanka iki ekip var orada.
İki ekip mi var?
Aynen.
Girdik artık, gir.
Bak görüyor, gördün mü?
Sıkma sıkma sıkma, gel.
Bu C'ye girdik biz beyler.
Neredeler? Adam çatınızda.
Üstümüzde adam.
Hangi çatıda?
Çatınızda adam.
Bu çatıda mı?
Bunu çatı. Aynen aynen o çatıda. Ömer solun da var. Dikkat et, solun var.
Oo, sol çatı da var.
Aynen aynen in.
Bu çatıyı vurabiliriz Apo abi, gel.
Ama karşı çatı.
Atladı.
Atladı adam, atladı adam atladı.
Aynen.
Duvara geçti. Bir dakika, bir bomba atacağım Apo abi.
Nerede, hangi duvarda?
Hangi duvar?
Ön duvar, ön hemen.
Şu mu?
He. Ona hasar yemiş olması lazım Apo abi.
Oğlum nasıl öyle ya?
Gel gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Sağlık eşyam yok ona göre.
Nerede?
Gelmişler bile. C'ye girdi biri. Bizim C'ye girdi biri.
İçeride.
Öyle.
Öyle.
Sarı var kanki. Al altı attım.
Apo abi 6 attım. 4 attım.
Burada bir beril daha var, isteyen varsa alsın. Ya burada beril yok. Sola bakın siz. Oğlum aşağı atlamış lan bu.
Aa suda ya. <laughs> Hadi gidelim.
Yürü gidelim ya. Allah aşkına gidelim bismillah.
Lan ben dedim öldü, 3-4 kişi sağlı sollu pustular.
A few moments later.
Çok kasıyor lan.
Burada kapışma var.
Var. Adam var.
Oo kalabalık, bayağı kalabalık. Hangarların önünde. Bayağı kalabalık.
Adam şurada.
Bu bot da soldan.
Oğlum kulübenin içinde.
Kulübenin içinde adam. Kulübenin içinde. Kulübenin içinde.
Devamı.
Bin bin bin.
Fişek attılar. Fişek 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 fişeğe gidelim. Bin bin.
Bin bin. Nerede fişek? Ha gördüm.
Git git.
Bakalım bir ya dur.
Aa gördüm gördüm. Sol ağacın arkasında yatıyor.
Evet.
Aa bir de şurada.
Hani?
Çok yedi, çok yedi. Bayağı yedi benden. Helal.
Aydım onu.
Lan.
Koşuyorlar ona doğru. O ne lan?
Sol sıkıyor, sol.
Soldakini alın da bak.
Göremiyorum ben göremiyorum.
Oo,
Oğlum göremiyorsan mı?
Tamam ben aldım.
Nereden sıkıyor lan o?
Nereden sıktığını göremedim ben bu arada pardon.
görmedim.
Baydım onu. Ta en arkadan ona zor geçerler.
Canınızı...
Ona zor geçerler.
Basabiliriz toplu.
Aynen aynen. Ayrılar çünkü.
Tamam gel.
Bir bas.
Bana bir işaret daha tapa, ben şeye bakamadım.
Git git git. Karavanın arkasındakine basalım. Orada evin oradalardı.
Sisledi bak.
Bak, bak buradan çıkacaklar.
Burada burada. Ya ne yapıyorsunuz ya?
Ah Jane.
Aşağıda. O drop'a gelmişler mi sanki?
Geliyorlar bence.
Kastı. Aa buggy geliyor sanki.
Aa da burada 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 burada.
Head yedi, head yedi, az canı var.
O ne lan? Biri koşuyor.
Groza var bunda.
Aa, orası dolu gibi ama ya. Kasıyor.
Bence şu karşı.
Aa yatıyor yatıyor.
Yatan var, yatan var.
Oğlum bu baygın.
Ya bu nasıl bir çalmadır ya?
Baygındı sanki bu.
Aynen baygın.
Yok yok. Baygın mıydı? Yatıyordu ama. Lan sis var arkada. Evde.
Nerede? Kastı. Dikkat.
Oğlum bunu baydılar büyük ihtimal bir yer.
Evde sis var lan.
İkisinde de yok.
Kastı kastı geliyorlar.
Dropta dropta. Buradaki drop. Aa aşağıda.
Ha, infola.
Sağda ağaçta.
Hangi ağaçta?
AVM dikkat. Dikkat.
Arabanın sağındaki ağaç.
Baygın.
Onun solundaki ağaç var.
Bitti. Bitti bitti. Canını bas da mortal şey yapalım. AV alalım sizi de gidin. Gelin gel.
Var mı görüntü? Ay araba var.
Görüntü var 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 var. Adamlar arabaya koşuyor, arabaya koşuyor.
Dalıyorum ya alan dışı ama.
Dal dal. Dal dal oğlum dal. Arabaya aldı.
Abi bindiler.
Dal. Ağaç arkası.
Evde var. Evde de var.
Drop ağaç, drop ağaç. Ver. Üst
Arabanın benzini bitti bu arada. Alana koşun hemen.
4 kişi var ya. Adamlar sıktı bana.
Göremedim.
Şeyden sıktılar galiba, tepeden.
Aynen tepeden attı da
Mortal'ın
Taş,
görmedim.
önünden sıktılar.
taşta bize bakıyor Ömer, bize bakıyor taşta.
Hangi taş? Şu mu?
Evet.
Oğlum hangisi? Ya sen nereye görünüyorsun?
Baygın.
Mortal senin oradan sıktı biri bana.
Bak arkadaşına yeni koştu şurada. Body yedi. Helal.
Mortal gitti ya. Oğlum sis atmış her yere.
Bak bak sağa doğru koşuyor. Helal.